Hepinize selamlar. Benim adım Serhat Panda. Görmüş olduğunuz gibi benim yahrazım, Yılmaz'ım, aslan parçam. Tabii ki de milletimizin kurtu. Buraya süsleme yaptım bildiğiniz. Bakın hatta burada da şey var. Evet, Brawl Stars kartları. Ve olmazsa olmaz. Ne gitti lan? Olmazsa olmazı bidonum. Canım bidonum. Neyse. Ne yapsak bir düşünelim. Konuşalım bence. Neyse, konuşmadan önce bir dakika. Ağzımı bulamıyorum. Şöyle. Bunun tarihi geçmiş. Neyse. Ulala. Evet, kapatalım ağzımızı. Tam mülk. Neyse. Lan P U B G ne oynasak ki acaba bilgisayarında? Unutma siz de abone sizi yine. Bu da benim yatağım. Bok yatağım. Burada da lüks internetim. Burada sizi göremiyorsunuz ama. Bu da benim yelpazem. Bu da benim görmüş olduğunuz gibi Bluetooth kulaklığım. Tam da mülk. Çalışıyor. İnanılmaz çalışıyor. Evet, bu da benim Yılmaz'ım. Lan Yılmaz ağzına benim. Oh yes. Oh gözüm. Ağzımdan kıl gitti. Bakın. Yılmaz senin benim ağzına pur. Neyse. Oh. Yelpaze mis gibi. Ne yapıyorsun lan? Yelpaze kullanıyorum. Mal mısın? Video çekiyorum. Ha iyi de bana yapsana. Tamam lan. Oh, çok güzel gitti. Ne olacak lan sanki Allah'ım ya. Arkadaşlar bu kim ya?
Ah, oğlum bana da yapsana. Yapmayacağım lan. Yapmayacağım lan. Ne Neyse. Bak bana bir çay götür. Hatta gerek yok, ben burada lıkır lıkır suyum var. Niye lan? Neden olacak? Video çekerken tam da suyu içerim belki. Yok nefessiz kalırım. Baksana potiş potiş. Senin kafana bak. Potiş şapkası giymiş. Ulan senin potiş şapkan elinde bu bu. Aa, görüyor musun? Anam monitöre gidiyor. <laughs> Neyse. Hadi be, bir P U B G oynamamız yok mu ya? Bozdum valla. <laughs> Aa, yeni bakım düştü. Yeni mi? Kim yaptı lan bunu? Evet. Olmazsa olmazı inmezimiz. Kardeşim o o silah sesi nereden geliyor? Ha, oyuncak silahmış lan. Bakayım. Oo, Brawl Stars kartları bayağı var. Hem de yepyeni. Lola'nın yepyeni, Crow'un da aynı. Vallahi aynılar çıktı gitti bana. Evet, lıkır lıkır suyumuzu içelim. Şöyle kapatalım. Tarih açmış. D S'ye gideyim. D S Orhun. Ulan bir kerecik de şey olsa neye yarar? Ulan senin benim kafan. Neyse. Yılmaz ne yapmak istiyorsun? Oyuncak. Başlarım ben senin oyuncağına. Aa, yapma yapma. Başlarım lan senin oyuncağına. Capcut'tan video yolluyoruz mal. Kal şurada. Ulan salyam da aklı geçti ha. Neyse ne yapak la? Yollarda selde panda geçer. Beni seven kimse yok. Beni düşünen kimse yok. Aman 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 yer aman aman. Boş ver lan müziği de. Türkiye'nin vahşi. Eğer sana şimdi affedersin. Kanka bir tane su ver. Ah yelpaze vereyim.
Kendine al kardeşim, her şeyi de ben almayayım yani. Neyse şöyle kıçımla durayım. Aha yelpaze mis gibi. Oh oh. Siz bunu yapar mısınız? Bakın ben çakma bir yelpaze yaptım. Siz yapar mıydınız? Ne diyorsun lan? Yap lan. Ha. Ulan vantilatör varken burada yelpaze ne işi var madem lan? Ulan yelpazeler altmış altı lira falan. Biz kendimiz yapıyoruz on altı lira. Oh. Evet arkadaşlar, belki bu kartları satabilirim. Bunu tam beş liraya satıyorum bu kartları. Tam beş lira mı bilmiyorum da. <gasps> Ben bunları mezuniyette veririm. Şu ipi görüyor musunuz? O benim ipim. Ne alaka lan? Evet. Kalem kutum da var. Unutmayalım. Oh yes. Neyse. Aga bana bir tane su versene. Aç ağzımı. Aç ağzımı. Eh. Eh. Au. Suyum kalmadı. Elleştim de. Öptüm lan. Öptüm lan bildiğin. Öperim kardeş. Bu benim. Oh yes. Bunu dimdik tutmamız var mıdır? Oh yes. Bakalım. Elinde dimdik tuttu garip. Ağzına buraya koydum. Neyse. Oh yes. Oh. Oh. Gördünüz mü? Videonun yarıda yara geçti. Bunu alalım. Şöyle devam edelim. Kulaklarına kadar aşı olacak. Kasım. Evet. Muhittin abimizi görmek. Benim kız arkadaşımı görmek ister misiniz? Bakın anam. Esneklik var. Neyse. O şu anda burada değil. Çerçevede. Neyse. Yalnız Serdar Kral. Sen benim yerime git, ben tuvalete gideyim. Al şapkanı da. Bana ne?
Oy, ne videosuymuş ya bu. Vay anasını, çok güzel lan video. Ulan senin ben. Neyse, çok güzel. Oo, yelpazeye bak. Vallahi da mülk. Kaç dakika? Onda daha videomuz çok iyi. Serdar Panda'nın eşyalarına bakın. Bot gibi. Buna bakın. Bir de benim lüks kulaklıklarıma bakın. Bundan var bir karışık orada ama. Bakın bakın. Bende kaç tane bilgisayar, bir tane bir iki tane bilgisayar kulaklığı var ya da şey. Bakın. Tam da bir, iki, üç, dört. Serdar Panda'nınkini de kullanıyoruz. beş. Yerleri de var süs olarak altı, yedi, sekiz tane kulaklık kullanıyorum ben. Eğer birisi bozulsa diğerisini kullanıyorum. Bu zaten siyahı da şey gibi. Neyse arkadaşlar, bye. Goodbye. Gidiyorum lan ben.